Yani sınavlardan bıkmayan var mı gerçekten? Her sınav yaklaştığında içimdeki sinir katlanarak büyüyor. Bu durum kendimi bildim bileli böyle. Her noktada sürekli bir sınava giriyoruz. Yani hayatımızın her noktası bir sınav aslında. Sürekli birileri bizi deniyor. Başarılı olacak mı olmayacak mı? Hadi bakalım. Ya bir de bir sınav bitiyor, ötekine giriyoruz. Hani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum ya. Farklı bir şey olsa ya, hani bu sürekli sınava girmek zorunda kalmasak daha iyi olur. E durum böyle olunca da sınav zamanı çok çalışan biri de olmadım hiç. Ve bu yüzden de zaman yaşadığım hayatı trajikomik bir hale getirdi. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Yine sınavlar yaklaşmış. Bende de bir bıkkınlık var. Başlamışım içimden böyle sürekli bitse de kurtulsam. Neyse öyle söylenirken okulda sürekli arkadaşlar kendi aralarında sınav muhabbeti döndürüyor. Yani bilirsiniz zaten sınav haftası geldiğinde sürekli sınav hakkında konuşulur. Arada bana da soruyorlardı. Kanka kanka şu soruyu ne yaptın falan diyerekten ama ben de aman deyip geçiştiriyordum. İçimde böyle bir anlamsız rahatlık vardı. Hani sorumsuz bir çocuktum tabii, siz böyle olmayın da. Gariptim biraz. Bu yüzden de çok kafaya takmazdım sınavları. Ya bilmiyorum, belki de bu bıkkınlığımdan dolayıdır. Neyse arkadaşlarım da şaşırıyor. Ya oğlum hiç mi korkmuyorsun, hani hiçbirinde çalışmadın falan diyerekten. E benim formülüm belli. Sınavdan bir gün önce hocanın verdiği konulara YouTube'dan böyle hızlı bir şekilde bakarım. Önemli kısımları aklımda tutarım. Ertesi günde sınava girerim bu önemli bilgilerle. E bu arada o izlediğim videolardan da iyi bir not tutarım. Onları da ezberlerim, sınava girerim. Ya yapacağım yine aynı şey olduğundan hep böyle rahattım. Ertesi gün de tarih sınavı vardı. İşte eve gittim, klasik rutinimi yapmaya başladım. Oturdum bilgisayarımı açtım, ders videolarını izlemeye başladım. İzledim, izledim, izledim. Bütün önemli bilgileri not aldım. Çalışmam bitince de kendimi ödüllendirmek için güzelce oyun oynadım. Ertesi gün alarm çaldığında zombi gibi uyanıp okula gittim. E baktım herkeste böyle bir sınav telaşı. Sınav başlamadan önce daha fazla tekrar yapıyorlar. Bütün konuları böyle gözden geçiriyorlar. Sürekli sınıfta yankılanan bir kağıt sesi var. Ben de rahat bir şekilde geçtim sırama. Zaten dün çalıştıklarım aklımda diyerek sınavın başlamasını bekledim. Hoca geldi, kağıtları dağıtmaya başladı derken en son bana kağıdı verdi. Ters şekilde veriyordu hani, bir de garip. Ben başlayın deyince başlayacaksınız falan. Bazı hocaların böyle huyları vardır. Hiç anlam veremem. Neyse birkaç dakika geçti. Hoca kağıtları çevirebilirsiniz dedi. Kağıdı bir çevirdim. Bu ne be? Evet, yanlış görmediniz. Size tarih sınavı demiştim değil mi? Aslında benim tarih sınavı var dediğim sınav matematikmiş. Ben o günü çarşamba zannediyordum. Meğer perşembeymiş. Yani sınav takvimine yanlış bakmamın sonucunda yanlışlıkla tarih sınavına hazırlandım. Bir insan anca bu kadar sorumsuz olabilir. Ya sınav haftası da bende gereksiz bir alıklık oluyor böyle. Hani sürekli dalgınlaşırım, böyle bir ekstra bir rahatlığım olur. Sanki bütün sinirlerimi aldırmışım gibi bir şeyleri kafaya takmadığım dönemler oluyor. O da o döneme denk geldi. Ya tabii ki ben Sınav kağıdını görünce kalbim çarpmaya başladı. Öyle bir korku bastı ki. Ya bir de bilirsiniz sınav zamanı aileden de bir baskı olur. Hani düşük not getirirsek dünyayı bize dar ederler. E bir taraftan bunu düşünüyorum derken mecbur rezaletin de rezaleti bir sınav kağıdı hocaya teslim ettim. Hala şaşkınlığımı üzerimden atamamıştım yani. Sınavdan sonra arkadaşlarım yanıma geldi. Fikri ne yaptın? Bence çok kolaydı sınav falan dediler. Durumu anlattım onlara. Anlatır anlatmaz da dalga geçmeye başladılar tabii. Sonrasında bu arada teneffüste matematik hocası beni yanına çağırdı. Ya oğlum hani biraz daha rahat edin diye diğer sınavlar çok üst üste bindiğinden ötürü birazcık daha kolay yaptım sınavı. Sen bu sınava boş kağıdı nasıl verdin? Nerede hata yaptın oğlum? Hasta mıydın? Bir şey mi oldu? Hani evde mi bir durum var? Ne oldu oğlum? Dedi. Ben de hocaya durumumu anlattım. Durdu böyle. Aferin oğlum zaten senden beklenecek bir şey dedi. Döndü arkasını gitti. Utanmıştım. Bayağı utanmıştım. Eve gidince de tabii ki klasik annem kapıyı açar açmaz sınavın nasıl geçti dedi. E, sonrası zaten azar falan işte biliyorsunuz. Peki sizin hiç bu tarzda bir gariplik başınıza geldi mi? Eğer geldiyse yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.